Arkadaşlar şimdi dijital sirkin paketinin yapılış videosunu çekeceğim. Arkadaşlar ben çizmeyi bitirdim. Boyamaya geçtim. Bu şekilde oluyor. Bunu boyayacağım şimdi. Şimdi Kane'i boyamaya başladım. Kane'i. Anlayacaksınızdır. Boyuyorum arkadaşlar. Boyadıktan sonra göstereceğim. Arkadaşlar Kane'i boyamam bitti, bu şekilde oldu. Aa dur. Değneğin sapını boyamış. Boyamamış. Siyah. Boyadım. Şimdi şu adını unuttum ben şunun ya. Boş ver. Onu yapacağım işte. O baloncuk gibi. Neyse. Onu da boyadım arkadaşlar. Şimdi Jax'i boyayacağım. Arkadaşlar ben sizin için bu kadar uğraşıyorum. Bir zahmet abone olun da yani. Ya ben şu an sırf sizin izlemenizi ve video çekmek için bu kadar uğraşıyorum. Yani şu an oturup kitap okuyor da olabilirdim. Ya da ödev yapıyor olabilirdim. Ama ödev yapmak ya da kitap okumak yerine sizi düşünüp şu an ben bunu yapıyorum. Evet, videoyu durdurmamışım. Arkadaşlar Jax'i bitirdim ve ben hala, yani ben yenisine geçtim, göstermiyorum. Jax'i bitirdim, Pomni'ye geçtim arkadaşlar ben. Ay, boyayı yerine koyayım. Boyayıp geliyorum. Arkadaşlar Pomni de bitti. Tek yazı kaldı. Şimdi yazıyı boyayacağım. Arkadaşlar yazı bitti. Aslında şu an paketi kapağını yaptık bu şekilde. Bence çok güzel oldu. The Amazing Digital Circus. Bu arada ben Pomni'den yaptığım kalem ucunu göstermek istiyorum. Saçlarının yanı koptu. Yani saçlarını koparttım. <laughs> Yıldılar çünkü. Şimdi arkadaşlar bunu aynı eşitlikte kağıt keseceğim. Biraz yanlarına bolluk bırakacağım yapışması için. Evet, bence çok güzel olacak. Kağıdı kullanacağım. Küçük bir kağıt. Böyle bir kağıt kestim arkadaşlar.
Şimdi bunu da kesiyorum. Arkadaşlar ben bu arada yazıcıdan falan çıkartıyorlar bazıları. Ben kendim yapıyorum. Hem öyle çok sahte oluyor hem de emek harcamamış oluyorsun çok fazla. Ben kendi emeğimle yapmak istiyorum. Böyle şeyleri yapmayı seviyorum bir de. Bir videoda bahsettiğim gibi bilsem miyim resimden. Bu konuda bilgiliyim. Ben resim yapmayı gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Aşırı seviyorum. Bu arada buna kestim. Bu şekilde yapıştırabiliriz sanırım ya. Bantımız. Olmuyor ya. Çok sinir bozucu. Yaptım. Ucunu keseyim. Ben bunun etrafını bantlayıp geliyorum. Bantladım etrafını. Şöyle bir çerçeve geçtim <laughs> bantla. Şunları bantlayacağım birbirine arkadaşlar. İnşallah. Bol kestiğim için şu an yapamıyorum. Ben şunu yapıştırıp geleyim mi? Evet, daha iyi olacak. Arkadaşlar şimdi fazlalıkları kestim. Yanlış yapmışım. Aynı boyda bir kağıt oluşturdum. Onu bantla çerçeveliyorum şu an. Bu arada arkadaşlar ben dijital sirkin birkaç tane tabletimden fotoğrafına baktım. Bütün fotoğrafları birleştirip yaptım. Bunu fotoğrafları tabletten bakarak yaptım. Kafama göre yapamazdım herhalde. Kafama göre çizemezdim. O kadar detaylı bilmiyorum hepsini. Özellikle Kane'i o kadar detaylı hiç bilmiyorum arkadaşlar. Ve Kinger'ın şu kafasında hani satranç taşlarında olur ya. Oyuklar falan, çıkıntılar, <laughs> bombeler falan olur ya. Onları hiç yapamıyorum. Çok kötü.
Arkadaşlar ben Gacha Life yüklemiştim. Yapmıştım bir sürü karakter ama sildim. Ben neden video çekmeden sildim ki onu ya? Çünkü çok yani Ragacha'yı yapmıştım. Orada karakter olarak Miku'yu yapmıştım. Miku çok kötü olmuştu. Kendimi yapmıştım. Wednesday'i yapmıştım. Jax'i yapmıştım. Pomni'yi yapmıştım. Çizmeli Kedi'yi yapmıştım. Spider-Man'i yapmıştım. Sonic'i yapmıştım. Çok güzeldi. <laughs> Sonra ben neden böyle biriyim ya? Etrafını çerçevelemedim arkadaşlar. Arkadaşlar birbirine yapıştırdım. Ben şu an çok yanlış bir şey yaptım. Paketin kapağını kapatmışım. Tamam. Arkasındaki leke gözüküyor. Arkadaşlar ben arkasına küçük bir resim çizeyim hemen. Arkadaşlar bu videonun ikinci bölümü gelecek. Her görüşürüz.